Beni yenebileceğini düşünüyor musun?
Abi düşünüyorum. Eline bile veririm abi.
Elime bile verirsin he. Gel la hayatına vs.
Gel abi vs bir eline vereyim. Göndereyim seni. Protez kolun var, konuşuyorsun burada.
Sakin ol lan. Öyle vurulur mu?
<laughs> Abi bak duvardan çık artık, çık çık.
Lan ne çıkacağım? Sen sabahtır duvardasın ya.
Sabahtan beri duvarı sikiyorsun abi.
Oha!
Yat aşağı abi, yat aşağı.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte karşıma öyle atarlı, öyle deli dolu, böyle güzel oynadığını iddia eden bir tane kardeşim var. Lobide karşılaştık, artistlik falan yaptı. Ben dedim bunun videosunu çekmeliyim. Şöyle arkadaş ekledim. Şurada gördüğünüz Job X Kral. Bu Victor falan koymuş zaten profiline. Birazdan odaya davet edeceğiz. Kendine bu kadar güvenen bu kardeşimle vs atacağız. Zaten nasıl atarlı bir tip olduğunu şimdi lobide göreceksiniz. Ve bir davetimizi atayım bakalım. Arkadaşlar Erdem mobil oynadığı için şu an Discord'a çağırdım. Discord'dan konuşacak benimle. Erdem!
Efendim abi.
Hadi lan meydan oku. Hı, erkek.
Gel abi vs bir eline vereyim. Göndereyim seni.
Sen şimdi bana niye meydan okudun durduk yere? Beni yenebileceğini düşünüyor musun?
Abi düşünüyorum. Eline bile veririm abi.
Elime bile verirsin he. Gel la hayatına vs.
Gel abi.
Kaç yaşındasın sen?
on üç abi.
<laughs> Öyle çok da bir hayatın yokmuş aslında. Kuruyorum lan odayı, gel.
Tamam abi gel hadi.
Oğlum sen bittin ha, biliyorsun değil mi? Naneyi yedin sen, biliyorsun değil mi?
Sen yedin abi.
Ben mi yedim?
Eline verip göndereceğim seni.
Oğlum lan eline vereceğim vereceğim deyip durma. Bezelye tanesi.
Vereceğim abi. Doğruları konuşuyoruz.
Bezelye atıyorum sana davet. Sen bu saygısızlığını nasıl ödeyeceksin farkında değilsin. M dört oynuyoruz. Seni sakat ettim Erdem. Bittin.
Ama abi görüşeceğiz.
Görüşelim kardeşim. Konum at.
Görüşeceğiz işte abi.
Konum at.
İstanbul'dayım abi, gel.
Oğlum üç dört güne İstanbul'dayım. Atladın mı beni senin, bekle. Bu arada arkadaşlar şimdiden bir like bırakmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atan herkes için Erdem'in ağzına M dört vuracağım bugün. Duydun mu lan Erdem? Like atan herkes için ağzına vuracağım M dördü.
Asla heveslenme abi.
Kayma var mı? Kaymasız ha.
Tamam abi, kayması. Abi telefon kasıyor ya.
Ha. Ne oluyor?
Telefon kasıyor.
İnandım inandım ee. Ne oldu Erdem? Elime veriyordun.
Ya abi şimdi hep M dört yüz
Oo. Ha, güzel.
al, birinci aldım gördün mü?
Şekil şukul hareketler falan yapıyorsun. Güzel güzel. İyi pus. İyi pusu böyle pus yok mu? Pusacağız mı hep böyle?
Abi sağdayım, gel. Sen neredesin?
Uza kardeşim. Uza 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 uza.
Biliyorum abi.
Sakin ol lan. Öyle vurulur mu?
<laughs>
Anan nikah.
Abi.
İyi kaçacak mı böyle? Havada yersin enseyi, havada.
Oo canım bir abi.
Yat lan aşağı. Yat aşağı.
Bekle abi bekle. Eline vereceğim şimdi.
He, gel bakayım, bekliyorum.
Ya.
Duvar yapsan da kurtarmaz canım benim.
Duvar değil abi.
Ne o? Beton mu? Tamam, güzel güzel. Kötü değil ama. Kötü değil yine de ama biraz benim seviyeme ulaşman lazım kardeşim. He. İyi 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 iyi.
Ee,
Oha. Ana ananın nikahı. Oha.
Yat aşağı abi, yat aşağı.
Seni yatıracağım aşağı, öyle bağırılır mı? Yok. Yattın mı aşağı kardeşim? Aa, helal lan. Oğlum oynuyor ha çocuk. Vallahi oynuyor. Oy! Helal lan Erdem.
Yat aşağı abi, yat aşağı.
Oğlum başka bir şey bilmiyor mu? Yat aşağıda, yat aşağı. Seni yatıracağım şimdi. Lan p*** dikkatimi bozuyorsun lan. Mikrofonu kapatırım. Bu ne? Aa, mala bağladım iyice. Oynayamıyorum. Yat aşağı. Ee Erdem, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Ananın nikahı. Aa!
Yatırırım böyle seni abi. Protez koluna tüküreyim.
<laughs> Gel gel, ben sana protez kolu göstereceğim, gel. Ne oldu lan, korkundan kafa çıkaramıyorsun?
Yatırdım aşağı seni.
Gel gel. Aa, niye duruyorsun lan böyle? on ikiye on iki arkadaşlar, harbiden zorluyor çocuk, maşallah var yani. E sonra abi duvar yapmıyorum. Duvarın koydum.
Ne oldu?
Sonra diyor ki duvar yapmıyorum. Duvarın anasını belledin. Duvar hamile kaldı. Oy, yat lan aşağı. Mikrofonu baga girdi çocuğum. O kadar çok vurdum ki beyni döndü telefonumun.
Nasıl ölmeyen oğlum? Na kaçtı? Onun nikahı ya.
Abi nasıl?
Lan oğlum. Ananın nikahı.
<laughs> Beleş R P geliyor abi size.
Bir de gıcıklık veriyor. Sana o R P'yi aldırır mıyım lan? Lale. Bittin ki.
Aldıracaksın abi.
Daha bir sayı bile alamayacaksın oğlum.
Dur abi dur. Gördün mü abi sayıyı?
O, o sayılmaz, o sayılmaz, o sayılmaz. Oğlum. Lan duvar arkası vuruyorum. Oğlum çocuğa bak, yendi lan beni.
Ne abi ya? <laughs>
Tamam tamam, döner döner bu maç.
İki fark var abi, ne
Döner kardeşim bu maç, sen rahat olsana abi. Senin karşında kimin olduğunu unutuyorum.
Dönmez abi.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Demedim abi.
Sabahtır sana duvar yapmıyordum ama sen duvar yaptığın için artık. <laughs> Ne oldu lan?
Ya abi var ya. Ya hep M dördün suçu abi.
Tabi tabi, senin hiçbir suçun yok.
Dur abi göstereceğim sana şimdi.
Göstersene bana. Ben...
Abi bak duvar hamile kaldı bak.
Oğlum ben duvar yapmıyordum ki, sen yapıyorsun diye yaptım.
Ya abi. Abi bak duvardan çık artık, çık çık.
Lan ne çıkacağım? Sen sabahtır duvardasın ya.
Sabahtan beri duvar yapıyorsun abi.
Ne oldu?
The blue team. The blue team is in the lead.
Buralarda sessiz olup oyuna odaklanmam lazım. yirmi on sekiz. Kaçıyorum ben. Aa kaçıyorum ben.
The blue team leads with thirty seconds left.
Duvarla ilişkiye girme. Ne olur abi, ne olur.
Sen kazanabileceğini düşünüyor musun hala? Ha?
Aynen abi.
on sekize yirmi bir ve on saniye var. Harbiden kazanacağını düşünüyor musun? Helal lan. yirmi bir on dokuz. Ne oldu lan? Ne oldu?
Duvar yüzünden bak.
Lan yürü lan, duvar yüzündenmiş. Naneyi yedin mi? He? Konuşsana lan.
Duvar yapmasan almıştım. Protez kolun var, konuşuyorsun burada.
Protez kolum var, o yüzden yenildin değil mi lan? Lale.
Gel bir daha abi, gel gel bir daha gel.
Bir dahası yok oğlum, bizim tekrarımız yok. Tek sezon.
Botsun abi işte.
Oğlum yenildin, daha bana bot mu diyorsun? Saygısız köpek.
Evet abi, duvarla ilişkiye girip yenilmiyorsun.
Lan ben mi duvarla ilişkiye girdim? Sen girdin benden önce, ben ondan sonra.
Evet evet. Abi bak şimdi bir şey anlatacağım. Sen benim yerimi biliyorsun değil mi? Duvarla ilişkiye girmek olmuyor. Ben senin yerini bilmiyorum.
Canım benim. Sen sen duvara girdiğin için ben duvar yaptım.
Yo abi, benden önce de yaptın.
Erdem kolaydı kardeşim. Yenildin sus. Yenildin sus. Abo sus.
Kolay değil abi.
Kolaydı kolaydı, çok kolaydı.
Değildi abi.
Kolaydı kardeşim.
Sen kolaydın abi.
O yüzden yenildin kardeşim, kolaydı.
Aynen abi. Bir fark.
İki fark.
Bir fark.
İki oğlum, on dokuza yirmi bir bitti, gayet var. Lale. Lale.
Puh.
<laughs> Lale yenildin işte. Sus, yenildin. Biat et abi de profus prosun da abi de sen en iyisin de.
Tamam abi.
De lan.
Sen botsun abi. Ben gördüm bot.
O yüzden yenildin değil mi lan? Saygısız.
Bot bot bot.
Aa burada biri varmış. Yenilen, dur bir dakika. Aa benim yenilenlerin benim şeyimde sileyim de şu arkadaşlar. Yenilenleri arkadaşlık listemde tutmuyorum derdim. Kusura bakma canım benim. E, bot ve ezikleri de tutmuyorum e, arkadaş listemde. Hadi görüşürük. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Çok eğlenceli ve güzel bir video oldu. Aslında çekişmeli oldu. Fakat biraz saygısız olduğu için ben onu daha fazla kışkırtmak için hep böyle troll davrandım. Gülerek davrandım. Normalde on üç yaşındaki bir insan bana gelip de böyle botsun, şotsun, botsun dese ağzına s**ım da işte boş verin şimdilik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.